Efendim, e, günaydın. E, dünkü kaldığımız yerden bugün e, devam etmek istiyoruz. E, Türkiye ekonomisi e, hocamızın anlattığın hemen arkasından bu e, program olacaktı. Ancak Nilgün Hanım'ın gitmesi gerekti. Biz suçluyuz. Çünkü kırk beş elli dakika kaydı program. E, hoş geldiniz Nilgün Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi e, size iyi günler diliyorum. E, e, fakat konuşmanın daha e, belki samimi olmasının amacıyla hani Nilgün Hanım mı desem, Nilgün mü desem, çünkü sektörden beni tanıyanlar çok e, formal biri olmadığımı bilirler. Ama laubali biri olmadığımı da bilirler. Nilgün benim ta ortaokul yıllarından sınıf arkadaşım, kırk senelik arkadaşım yani. O yüzden arada hanım dersem sen affet ama e, izleyenler açısından da e, bunu söylemek istedim. Şimdi A B zirvesi kararında ne dendi tam olarak? Nedir Türkiye-A B ilişkilerindeki son durum e, diye sorayım. Arkasından da şunu söyleyeceğim. İstersen satır aralarında, istersen e, onu ayrı bir yerde. Buna ek olarak da zayıf olarak algılanan bu A B kararı deniyor. Bunun arkasında neler var onu soracağım. Buyurunuz, sahne sizin.
Tabii. Eee, her şeyden önce beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eee, şimdi üst üste iki A B zirvesi oldu son aylarda. Bir bir iki Ekim'de yapıldı, bir de on on bir Aralık'ta. İkisi birbiriyle çok ilişkili Türkiye açısından verilen kararlarda, onun için öbürüne de değindim. Bir süredir Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkileri çok kötüye gidiyor. Eee, İlk kötülemeye başlaması iki bin on üç Gezi protestolarıdır Türkiye'de. Ondan sonra iki bin on altı yılında Türkiye'deki darbe girişiminde taraflar Türkiye Avrupa Birliği'nin empati göstermediğini, son derece geç tepki verdiğini söyledi. Avrupa Birliği de bu darbe girişimini kullanarak Türkiye'de demokrasinin konsolide edilebileceğini ama tam aksi yönde gidileceğini, gidildiğini söyledi. Ve şöyle bir baktığımızda son yıllarda Türkiye e, aday ülkelikten işte stratejik ortağa, stratejik ortaklıktan ortaklığa, sonra komşuluğa, sonra hasımlığa doğru ilerledi. Ama şunu söyleyebilirim, bu hasımlık durumu e, ortadan e, kalkmak üzere. Ee, özellikle son bir yılda yaşanan Türkiye'nin e, Libya'ya müdahalesi, daha sonra Doğu Akdeniz krizi, Doğu Akdeniz'de e, sismik e, arama gemilerini göndererek Türkiye'nin e, aramalar yapması, Avrupa Birliği ile aramızdaki ilişkileri iyice gerdi. Kim haklı kim haksıza bir miktar e, girmek istiyorum. Yani aramızdaki ilişkilerin kötüleşmesinde Avrupa Birliği'nin de suçu var. Şöyle, geçmişte çok gitmek istemiyorum ama şöyle bir çözüm olmadan, herhangi bir çözüm olmadan Kıbrıs'ı üye olarak alması. Daha sonra Sarkozy gibi siyasi liderlerin kimlik bazında Türkiye'yi dışlamasına ses çıkarmaması. Daha sonra Fransa ve Güney Kıbrıs'ın tek taraflı olarak bazı müzakere başlıklarını askıya almaları ki bu politikaları A B'nin oy birliğiyle verilmiş kararlarına aykırıydı. Buna izin vermesi, daha sonra iki bin on altı Mart'ından itibaren de yapılan mülteci anlaşması devam etsin diye Türkiye'de içeride demokrasi, insan hakları, temel haklar alanındaki geri gidişe açıkçası çok dikkate almaması aradaki ilişkileri iyice gerdi. Ee, ne oldu e, bu son iki zirvede? İlk önce bir Ekim zirvesine gideyim çünkü çok fazla bir değişiklik olmadı on on bir Aralık'ta. Ee, Türkiye'ye bir defa e, Avrupa Birliği liderleri Türkiye'nin iç siyasi durumuyla ilgili hiçbir laf etmediler zirvede. Şu anda Türkiye kontrol altında tutulmaya çalışılıyor ama dış politika konusunda ve Doğu Akdeniz konusunda. Ee, Türkiye'ye dendi ki Doğu Akdeniz'deki tek taraflı Avrupa Birliği'nin e, yorumuyla yasal olmayan e, tutumundan vazgeç. Biz de sana bir pozitif gündem sunalım. Bu pozitif gündemin içeriği de söylendi. İki zirvede de tekrarlandı pozitif gündem. Gümrük Birliği'nin modernizasyonu, mülteci anlaşmasının devam etmesi, ticaretin kolaylaştırılması, insani ilişkilerin arttırılması. Burada herkes bunu vizelerin kaldırılması olarak algıladı. Ben pek öyle, evet, ben pek öyle algılamadım.
Ona geleceğim, ona geleceğim birazdan, soracağım onu.
Ne, nasıl algıladığımı söylerim. Eğer e, Doğu Akdeniz'deki e, tek yanlı agresif tutumunu değiştirmezsen dendi bir Ekim'de Türkiye'ye, e, biz Aralık'ta bunu tekrar ele alacağız. Bu arada neler oldu Ekim ile Aralık arası? Karşılıklı Yunanistan ve Türkiye Navtex ilan, ilan etmeye devam ettiler. E, açıkçası sadece Türkiye değil ama Yunanistan ve Kıbrıs da Türkiye'yi kışkırtmaya devam etti. Örneğin iki hafta önce Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Fransa, Kıbrıs ve Yunanistan bir Medusa on eğitim tatbikatına başladı bölgede. E, Fransa ile Türkiye.
E daha önce Alexandropolis'teki e, tatkik, tatbikat, e, e, onda, yok Pompeo'nun şeyleri, e, artistlikleri, seyahatleri.
Aynen, aynen. Sonra bir e, İrini e, harekatı vardı. İrini harekatı Birleşmiş Milletler'in Libya'ya silah ambargosunu denetlemek için yapılan bir harekat. Esasında genel harekatın kumandanı, komutanı İtalyan.
E, yardımcısı Fransız ama sahada, yani denizde, Akdeniz'de e, gemilerin komutanı Yunanlıydı. Bir Alman fırkateyni, bir Türk ticaret komite e, gemisini çıktı ve aradı.
Evet.
Türkiye'den reaksiyon geç geldi, onun için bu aramayı yaptık diyorlar. İki taraf da haklı olabilir ama ben bunu biraz Avrupa Birliği'nin artık Türkiye yetti, bizim tepki vermememizi bir zayıflık olarak algılıyor, artık bir şeyler yapmalıyız şeklinde algıladım. Yani e, taraflar arasındaki tırmanma, gerilimin tırmanması devam etti. NATO çerçevesinde bu gerilimin karşılıklı düşürülmesi için Yunanistan ve Türkiye ile yapılan toplantılar e, durdu. Çünkü Yunanistan artık toplantıya gitmemeye başladı. Fakat bu e, Fransa ile Türkiye'nin arası e, hem Fransa'nın açıkçası Avrupa Birliği'ni kullanarak dış politikada ulusal çıkarlarını gözetmesi yüzünden, yani e, Fransa'nın da Fransa Doğu Akdeniz'de de egemen olmak istiyor açıkçası. Bunun için de Yunanistan ve Kıbrıs'ı kullanıyor. Macron yönetimi altında. Biraz De Gaulle yönetimine benziyor Macron yönetimi. Bir de e, Fransa'daki bu e, bir öğretmenin e, öldürülmesi, karikatürleri gösterdiği için, Hazreti Muhammed'i eleştiren e, karikatürleri gösterdiği için boğazı kesilerek öldürülmesi, Türkiye'nin bunu çok geç eleştirmesi, e, Fransa'da yaşayan Türk toplumunda, Türk kökenli Fransızlar diyeyim, Türkiye'den gönderilen imamlar tarafından verilen eğitimin onları Fransız toplumundan giderek kopardığı e, duygusu, karşılıklı edilen, daha çok bizim taraftan edilen hakaretler, yani akli melekeleri yerinde değildir, Fransa'nın Macron'dan kurtulması gereklidir gibi Fransa ile de ilişkileri geldi. Bu arada önemli bir gelişme oldu. Amerika'da seçimler oldu ve Biden yönetiminin, ki transatlantik ilişkilere önem veren, Avrupa Birliği ile işbirliği içinde dış politikasını yürüteceği artık neredeyse apaçık olan Biden yönetimi iş başına geldi. Avrupa Birliği dış politikada biliyorsunuzdur zayıf. Çünkü neden zayıf? Bütün kararlarını e, oy birliğiyle vermek zorunda. Üye devletlerin e, çok farklı ulusal çıkarları var. Bu nedenle bir ortak politika ortaya koyamıyor. Halihazırda Avrupa Birliği'nin en güçlü ülkesi e, Almanya. Ekonomik gücü nedeniyle. Almanya'nın Türkiye'ye tutumu bütün bu gerginliklerde Fransa'nın tam tersi oldu. Daha bir aklı selim, bir e, sağduyuyla hareket etti. Daha arabulucu e, işlevi görmeye çalıştı. Evet, bunun içinde Avrupa, Almanya'nın şu çekinceleri de ya da endişeleri de yol, yol açtı bu tutumuna tabii. Çünkü Almanya Avrupa Birliği içinde mültecilerin yükünü en fazla çeken ülke. Türkiye'nin mültecileri Avrupa Birliği'ne bir silah gibi kullanmasını istemiyor.
Tamam. Şimdi bir dakika, çok fazla siyasete girmeyelim. Ben şunu demek istiyorum.
Tabii.
Ee, bu e, biz biliyorsunuz iş adamıyız. Yani bizi ilgilenen işimize ne olacağı.
İşinize mi, işinize mi?
E, işimize, işimize ne olur?
Şimdi işinize, onu gelecek.
E, çünkü bizler, bizler yani bizler vizesiz seyahat gibi konularla pek de ilgili değiliz. Bizim hepimiz vize alabiliyoruz. İşimizi gidip görebiliyoruz. Hani şu anda seyahat edemiyoruz ama e, bunun altı yani iş, iş, iş alemi e, açısından neler etkiler?
Şuraya geleceğim. Şuraya geleceğim.
Hem Amerika için geleceğim, Amerika'da pek bir şey görünmüyor ama daha çok Avrupa Birliği, e, yani bu çok üzerine şey verildi bunun. İşte Macron'du, şuydu, buydu, Sarkozy sen bahsettin böyleydi eskiden.
Hayır, yani ilişkilerin
E, Merkel zaten çok,
kötüleşmesinin nedenlerini anladım.
e, mesela Merkel çok çok e, Merkel çok olum şey e, akıllı bir lider ama yarın Almanya'da da bir hükümet değişikliği olabilir. Delinin teki gelebilir. O zaman ne olur bizim Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz?
Ben şu, şuna
E, şahıslar da önemli gibi geliyor bana.
Ben iş alemi açısından çok büyük sakıncalar olduğunu zannetmiyorum. Neden? E, Merkel gider, başkası gelebilir ama Almanya'nın Türkiye ile sıkı ekonomik ve ticari bağları var. Mülteciler açısından Türkiye'ye bağlı. Aynı zamanda Almanya'da ciddi bir Türk toplumu yaşıyor. Almanya bu nedenle hiçbir zaman Türkiye ile ilişkileri tam anlamıyla koparmak istemeyecektir. Biden yönetimi de aynı görüşte. Ve bu nedenle son zirvede on on bir Aralık'ta, ki bu on on bir Aralık'a gelirken Avrupa Birliği yetkililerinin kendi ağzından dinledim. Biden'ın dış politika ekibiyle, yani Blinken ve ekibiyle görüşmeler zaten başlamıştı. Yani şu anda fiilen Türkiye'ye yönelik politika Biden yönetimiyle birlikte belirleniyor. İlk defa zaten bunu bir zirve sonuç belgesinde söylediler. on on bir Aralık'ta dediler ki biz Türkiye ile politikalarımızı Amerika Birleşik Devletleri ile koordineli yürüteceğiz. Ve dediler e, çok yap, ağır yaptırımlar beklenirken Yunanistan'la Ege işte Gümrük Birliği, Ege diyorum, <laughs> Yunanistan'la Kıbrıs, Kıbrıs Rum yönetimi Gümrük Birliği askıya alınsın gibi vahim bir şey söyledi. Ee, Avrupa Birliği üye devletlerin limanları kapansın dedi. Macron sektörel yaptırımları önerdi. Bunların hiçbirinin kabul edilmemesinde Almanya A B D işbirliğinin büyük rolü vardır. Bu pozitif gündem, demin size saydığım pozitif gündem de hala masada. Tek ne yaptılar? Şubat iki bin yirmide Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın üst düzey yöneticilerini mal varlığı dondurması ve seyahat kısıtlaması getirmişlerdi. Bunu uzatacaklarını ve genişleteceklerini söylediler ama daha da bunun kapsamı belirli değil. Ama bu kapsamda kişisel bazda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na.
Tamam.
Şimdi bu, ha.
E, tamam. Ya bunlar bize bana biraz hem Amerika'da kongrede geçen e, e, bunlar birazcık bana uyduruk şeyler gibi geliyor. Ben e, şunu şunu söylemek istiyorum.
Uyduruk yani hiç ağır bir yaptırım değil.
Bu, şimdi uluslararası siyaset kişisi olarak e, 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 bir saniye kafamı bir toplayayım. E,
Ben kafamı toplarken şunu söyleyeyim.
uluslararası bir e, siyaset
Ha.
Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkiler değişiyor.
Tamam mı?
Değişiyor. Yani artık Türkiye aday ülke değil ama sıkı ilişkiler içinde bulunması gereken önemli bir üçüncü ülke konumuna geldi ve bu yeni ilişkide ticaret çok önemli olacak, ekonomi çok önemli olacak. Ve ben iki tarafında Gümrük Birliği'nin modernizasyonu konusuna ağırlık vereceğini düşünüyorum. Bu Türkiye için yapması zor. Çünkü Gümrük Birliği modernizasyonu demek sadece yeni sektörlere açılım demek değil. Yani e, kamu alımları, hizmetler ve tarım sektörlerine açılım değil. Aynı zamanda kurala dayalı bir ekonomi de gerektiriyor. Ee, bir e, saydam bir kamu alımları sistemi gerektiriyor. Saydam kurala bağlı bir devlet yardımları sistemi gerektiriyor. Ama Türkiye de buna mecbur kalacaktır diye düşünüyorum. Ve bunu başta istemezken Avrupa Birliği siyasi koşullara bağlarken Gümrük Birliği'nin modernizasyonu artık siyasi koşulları düşürdü. Türkiye ile bir bir ölçüde kurala bağlı, normlara bağlı ekonomik bir ilişki istiyor Avrupa Birliği. Türkiye üzerinde bir yaptırım gücü olsun istiyor. Bunu dış politikada Türkiye'yi kontrol edebilmek için istiyor. Ama bu yaptırım gücü sahibi olabilmesinin tek yolu da daha sıkı ekonomik ve ticari ilişkiler. Bu da Gümrük Birliği'nin modernizasyonundan geçiyor. Ve ben e, ilk önce Avrupa
Ama bir dakika, Gümrük Birliği'nin moderniza Gümrük Birliği'nin modernizasyonu derken tabii ki bunun içinde Common Agricultural Policy, yani ortak e, tarım politikası yok. Türkiye hala zeytinyağı satamayacak yani.
Ortak tarım politikası e, var.
Çünkü zaten e, zaten biliyorsunuz İngiltere ile şu anda boğuşuyorlar.
Yani
O kadar yıllık ortaklarıyla bu e, balıkçılık konusunda büyük büyük olaylar var.
zaten Faik bugünden yarına olmayacak. Gümrük Birliği'nin modernizasyonu için e, haydi Türkiye ile müzakere ettiği Avrupa Komisyonu'na yetki verilecek ve bu yani en az bir beş yıl sürecek bir müzakere. O kapsamda bunlar da gündeme gelecek. Türk tarım da bunun içine girecek ama Türk tarımı senin de dediğin gibi hiç hazır değil. Yani e, bir defa ortak tarım politikası kurallarına uyması lazım. Avrupa Birliği'nin e, gıda teknolojisi, gıda standartlarına uyması lazım. Bunların hiçbiri yok ama bunların hepsi müzakere edilecek. E, fakat
Şimdi e, biz tabii tarım için, tarımın içindeki bir sektör olarak Türkiye o kurallara, yani gıda kodeksler, şunlar bunlar, onlara hepsine çok kolay uyar.
evet.
Yeter ki kapı açılsın. Bizim insanımız çok girişimcidir. Bizde standartlar çok hızlı yükselebilir. Mesela şöyle bir şey var. Almanya, Türkiye veya Fransa makinayı satar, gümrüksüz gelir girer. Biz dünyanın en büyük zeytinyağı üreticilerinden biri olmak üzereyiz. Ama biz zeytinyağımızı bulk olarak İtalya'ya ship edip onu İtalyan zeytinyağı ve İspanyol zeytinyağı olarak dünyaya satamayız. Çünkü zaman zaman devalüasyondan dolayı Türkiye'de ürünler ucuzluyor. Yani ihracatçı pozisyonuna geçiyoruz. Fakat çok daha anortodoks destinasyonlarda, işte Japonya'da falan kendimize müşteri aramak zorunda kalıyoruz. Veya Orta Doğu aldığı kadar ki onlar zeytinyağında hani Suriye, Irak dışında o kadar da alıcı ülke değiller. Uzakta arıyoruz derdimizi. Halbuki dibimizde Yunanistan da büyük üretici ama Türkiye daha büyük bir üretici olmaya başladı. Mesela zeytinyağı bir konu. Tabii ki biz buğday satamayız, zorlanırız. Biz çünkü kendimiz koruyoruz buğdayımızı, ana ürünlerimizi. Ama e, yani aslında e, bu ortak tarım politikasına Türkiye'yi dahil etmeden gerçek bir gümrük birliğinden söz etmek doğru değil yani. Adam tank satıyor sana gümrük, ne bileyim vinç satıyor. Sen üç paralık zeytinyağını satamıyorsun elli ton yani burada İtalya'ya.
Ee, çok iyi anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani beş yıl sürse de e, ama uyarız biz onların kuralları çok kolay. Zaten içeride bu iki bin ikiden beri bu ilk iyi giden dönemde Avrupa Birliği ilişkilerde çok şey kural getirildi. İşte G M O yasası getirildi, o getirildi, bu getirildi, içeride kodeksler getirildi, işte e, ambalajlarda, ambalajlarda şey getirildi.
Tabii, tabii. Ve yoğun bir çalışma vardı. Tabii.
Türkiye çok çok aşama kaybetti, kaydetti iki binden sonra bugüne kadar aslında yani. Avrupa Birliği treni kalkıyor şeyiyle e, ama artık o trenin kalkmayacağı ve kalksa da nereye gideceği belli olmadığı için bir parça bir şey siyasi bakılıyor.
Çok iyi.
Aslında bunu konuşmak istedim sana.
Şu var, karşı taraf bir defa Avrupa Birliği siyasi bakmayı bıraktı. Bizde de farklı açıklamalar geliyor ama en son iki gün önce, Salı günü, Salı günü Cumhurbaşkanı şeyle Avrupa Birliği Başkanı George Michel'le görüşüyor ve ona diyor ki, Charles Michel özür dilerim, ona diyor ki biz geleceğimizi Avrupa Birliği'nde görüyoruz. Ben siyasi olarak geleceğimizi Avrupa Birliği'nde gördüğümüzü zannetmiyorum ama Türkiye ekonomisi Avrupa Birliği ile kurulacak sıkı ekonomik ilişkilere muhtaç. Tabii müzakereler, Gümrük Birliği modernizasyonu müzakereleri başlarsa nasıl olur bilemiyorum. Ama bu bir karşılıklı o ciddi müzakere olacak. Alver müzakeresi olacak. Yani kamu alımlarını Avrupa Birliği e, müteahhitlerine açarsak bu tarım ürünlerimiz, bunun karşılığında tarım ürünlerimizin Avrupa Birliği'ne gümrüksüz girmesi sağlanabilir Gıda Kodeksine uyum şartıyla, ki sen bunun çok kolay olacağını söylüyorsun. Yani bu teknik bilgiye sahip değilim. Ama artık E, siyaset bir kenara bırakılıyor. Zaten gene son zirvede de Türkiye ile ilgili siya- Türkiye'deki siyasete ilişkin hiçbir ifade yok. Bir de gözden kaçırılan bir husus var. Avrupa Birliği'nin yüksek temsilcisine, ki Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanı olarak görelim, Josep Borrell'e dendi ki senin ekibin otursun Türkiye ile siyasi, e, ticari ve ekonomik ilişkilerimizi incelesin ve bir rapor çıkarsın. Avrupa Birliği Türkiye ile yeni bir ilişki peşinde. Bu büyük ölçüde ekonomik, ticari bir ilişki olacak. Bunun faydalı olacağını düşünüyorlar.
Ee, Bir yandan da ilk defa ben Avrupa Birliği yetkililerinden bizim hep Avrupa'da söylediğimiz bir şeyi duymaya başladım. Yani Türkiye'de e, tamam Türkiye'deki yönetimi benimsemiyorlar. Avrupa Birliği değerlerinden, ki ben nefret ediyorum bunları, Avrupa Birliği değerleri de evrensel değerlerden uzak olduğunu düşünüyorlar. Ama Türkiye'de demokrasiyi, işte insan haklarını, temel hakları içselleştirmiş ciddi bir kesim var. Bir iş dünyası var Avrupa Birliği normlarını benimsemiş ve o şekilde çalışan. Biz bunlarla iş, iş yapan, biz bunlarla işbirliğini arttırmalıyız.
İş yapan.
İlk önce çok üst düzey bir Avrupa Birliği yetkilisiyle yaptım. Kapalı bir toplantıda duydum ben bunu. Sonra iki hafta önce mi, bir hafta önce mi Macron bunu dile getirdi. Bütün bunların ben Mart ayındaki zirveye e, hazırlanan bu rapora yansıyacağını düşünüyorum. Ve ilişkilerin ticari ve e, ekonomik bir ilişki. Ama tabii e, yani Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki siyasi ilişkiler, dış politika ilişkileri gerilirse bu ekonomik ve ticari ilişkilere de yansıyacaktır diye düşünüyorum. Türkiye'nin bu süreçte yapması gereken de Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki bazı savları esasında haklı. Meis Adası konusunda mesela. Anakaradan o kadar uzak, o kadar küçük, Türkiye'ye o kadar yakın bir adanın o kadar geniş bir kıta sahanlığı olması mümkün değil. Bu konuda çalışan Yunanlı bir akademisyen arkadaşım bana dedi ki bu konuda Uluslararası Adalet Divanı'nın içtihat kararları var. Niye Türkiye bu içtihat kararlarına atıfta bulunmuyor? Yani Türkiye'nin e, Avrupa Birliği içinde Türkiye'nin haklı savları olduğunu düşünen, hatta son gerilimlere kadar bunu Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas da söylüyordu. Geniş bir kesim var. Ama bize diyorlar ki biz tam bu bakın Türkiye'de haklı deyip Yunanistan ve Kıbrıs'a bu konuda görüşmelere başlarken Türkiye öyle bir çıkış yapıyor da Cumhurbaşkanımız öyle bir laf ediyor ki bizim elimiz zayıflıyor. Bu süre içinde de zannediyorum Türkiye'ye düşen, hatta belki uluslararası hukukçularla beraber çalışıp Doğu Akdeniz'deki bazı hakları, haklı savlarını uluslararası hukuktaki dayanaklarını bularak öne sürmek. E, yeni söylemeye başladı Erdoğan. Bunu ilk Avrupa Birliği söylemişti. Bir çok taraflı konferans yapılması lazım. Avrupa Birliği de bunu dile getiriyor ama Avrupa Birliği diyor ki bir bölgesel çok taraflı konferans yapalım ama kapsamı, zamanlaması ve katılımcıları bütün katılımcılar tarafından kabul edilsin. Böyle bir şey olmaz. Türkiye Güney Kıbrıs.
Tamam, zaten zaten Nilgün elli yıllık derdimiz bu. Kıbrıs Harekatı'nda da haklıydık. Olanlar ortadaydı ama elli yıl içinde haksız duruma gel- gelmeyi başardık. Çünkü yani bu hani çok suçlayanlar, ben siyasete girmek istemiyorum bu program dahilinde ama ha, tabii ki ama yani Türkiye'nin maalesef dış politikasında hani şimdi diyorlar ki ya eskiden dış işlerinin bir çizgisi var.
Yok, hayır. Ekonomiye yansıdığı için söylüyorum.
Eskinin, eskiden dış işlerin çizgisinde de böyle abukluklar vardı hatırlarsınız. Yani biz yaptık oldu gibi şeyler.
Var.
Bizim yani e, maalesef lobi konusunda büyük zayıflığımız var. Mesela iş adamlarımız bu konuyu çok iyi hallediyorlar. Yani ülkeyi tanıtmayı, bizim bir işi yapabildiğimizi göstermeyi.
Aynen. Aynen.
Çünkü onlar iş adamı.
Aynen.
Siyasete onun için girmek istemiyorum. Bugün Macron gider, daha ılımlı biri gelir, Fransa ile biraz yaklaşırız.
Fransa Orada haklısın. Almanya'nın değişmez.
Ama zaten zaten evet zaten ama e, bence Avrupa Birliği en büyük dayağı İngiltere'nin ayrılmasıyla yedi. Onların durumu zaten çok zor. E, Amerika ile bir şekilde işte dedin sen de baş, Biden'a da ben gelecektim ama sen söylemiş oldun bu vesileyle.
Yani resmiyete bile döktüler.
Oradaki durumlar da öyle. Yani onlar da tutunacak bir şey arıyorlar. Ee, aslında bu yeniden Avrupa Ekonomik Topluluğu'na doğru gidiyor zaten bence. Yani Avrupa Birliği'nden tek bir ülke olmasından.
Siyasi birliği mümkün değil Avrupa Birliği'nin, haklısın.
Ya o yüzden de yani Danimarka hala parasını değiştirmedi. Öbürü bilmem ne yaptı. Mesela Bulgar, hala Bulgaristan'da leva kullanılıyor.
İsveç'te.
Kabul etmiyorlar. Küçücük ülke halbuki. Ne olacak ki Bulgaristan'ın nüfusundan koskoca Avrupa Birliği'ne gibi. E, şeyle onlara girmek istemiyorum. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür
Ee, belki e, müsaade edersen biz bunu YouTube kanalımızda da bir günler içerisinde koyabiliriz.
ederim.
Bir de e, bu Mart'taki e, anlaşmadan, artık anlaşmazlıktan ne olursa sonra belki sonra bir daha görüşlerini alırız belki.
yirmi beş yirmi altı. Tabii ki.
Onu da YouTube kanalımızdan yayınlarız. Çok çok teşekkür ediyorum. Özür dileriz, dün için sizi beklettik uzun uzun orada ama görmüştür insanlar isminizi e, şeyler konuşmacılar arasında ama sonra birden kaybolunca e, hem hocamızın şeyi sunumu biraz uzun sürmüştü hem de biz elli dakika kaymıştık.
Ben çok teşekkür ederim. Yok yok çok üzüldüm. Başka bir toplantım vardı. Yoksa
Çok özür diliyorum.
bütün toplantılarda oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok görüşmek üzere. Çok çok teşekkürler.